Kahramanmaraş'ta deprem konutlarını yapan taşeronlardan ödeme isyanı.
kırk sekiz saat içerisinde eğer paramız gelmezse biz yaptığım, ben elektrik işleri için yaptığım bütün şeyleri, andazit için yaptığım bütün şeyleri, parke için yaptığım bütün şeyleri sökeceğim.
Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesine bağlı Kanlıkavak, Esenköy ve Apıklar mahallelerinde deprem konutlarının yapımında görev alan taşeron firmalar, ana yüklenici inşaat firmasından ödemelerini alamadıkları gerekçesiyle tepki gösterdi.
Kanlıkavak Aslandere mevkiinde şu anda bulunduğumuz konumda burada e, elektrik, andazit, parke, seramik işlerini ben yaptım. Ve buradan e, toplamda sekiz buçuk milyona yakın bir alacağım vardı. Bununla alakalı e, taşeron firma ödeyemeyeceğini söyledi. Ve ben bunu ana firmayla protokol yaptık. Protokollerde e, sıralı çekler e, ödeme şeklinde olacağını söylemişti. Bunu söyleyen e, Millennium İnşaat, MEFA bize yardımcı olacağını ve bu işin e, sizin dert etmeniz, e, dert etmeyin, sıkıntı yok, paranız bizde. Biz bu paraları her türlü ödeteceğiz size, sıkıntı yok. Evrakları alıyorlar, önümüze getiriyorlar, fotoğrafını çektiriyorlar. Bunu yapıyorlar ve bunun üzerine bize diyorlar ki bak çeklerim bende, işi yap, teslim et, paranı ben vereceğim diyor. Gittiğimiz zaman da diyor ki arkadaşlarla yeniden bir anlaşma yapmanız lazım, sözleşme yapmanız lazım. Biz bu şekilde teslim edemiyoruz, arkadaşlar vermeyin diyorlar. Sanarsınız o ona suç atıyor, öbürü ona suç atıyor. Ana firma taşerona, taşeron ana firmaya suç atarak bizi oyalamaya devam ediyorlar. Ve paramızı vermiyorlar. Bu şekilde de bizi mağdur ediyorlar. kırk sekiz saat içerisinde eğer paramız gelmezse biz yaptığım, ben elektrik işleri için yaptığım bütün şeyleri, andazit için yaptığım bütün şeyleri, parke için yaptığım bütün şeyleri sökeceğim. Söylüyorum. Bunun için de devlet yetkililerinden, çevre şehircilikten il müdürü, müdür yardımcısı ya da e, direkt başkanımız Murat Kurum ya da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çözecekse onlardan biri gelsin. Çözmeyecekse buraya asker, jandarma veya kolluk kuvvetlerinden hiçbirini göndermesin buraya. Biz emeğimizin, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Kimseden fazla bir kuruş para istemiyoruz. Bizim istediğimiz sadece yaptığımız işin, emeğimizin karşılığı. Gelsinler, hesaplaşalım, paramızı ödesinler. Herkes mutlu mesut. Depremzedelere yaptığımız evler ve emek emek işlediğimiz işçilikler bozulmasın.
iki yüz elliye yakın e, ev yaptım, teslim ettim. Bütün ince işlerini ben yaptım. Ondan sonra e, İbrahim Kavdır, e, Alperen Üçok, Osman e, Osman Bulut. Hani üç dört aydır arıyorum, benim telefonlarıma cevap vermiyorlar. Sen gelmişsin burada iş yapıyorsun, niye taşeronlarına cevap vermiyorsun? Biz burada emek vermişiz, adam getirmişiz, adam çalıştırmışız. Hani Benim adamlarım şu anda hepsi mağdur. Yani biz biz onlara kırk sekiz, kırk sekiz saat şey veriyoruz, müddet veriyoruz. kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz saatten sonra herhangi yani e, Cumhurbaşkanı olsun, Murat Kurum olsun, kim olursa olsun, hani bize yani paramız gelmezse yaptığım, yaptığımız, yaptığımız emeğin şeyini şey, şey yapar, sökeriz yani.
TOKİ köy evlerinin kapı ve pencerelerini ben yaptım. Ee, tezgahlarını ben yaptım. Ee, denizliklerini ben yaptım. İç oda kapılarını ben yaptım. Ve bu aldığımız, e, yaptığımız işlerden dolayı paralarımızı alamıyoruz. Ve alamadığımız gibi tuttuk, çekler yazdık, çeklerimizi kendimiz ödüyoruz. Çeklerimizi öderken de para alamadığımız için e, ne yaptık? Evimizi sattık. Arabalarımızı sattık. Yani e, kusura bakmasınlar. Ben hanımın altınlarına kadar sattım ve hepsine kendine tek tek attım. Dedim ki bak ben bu kadar zordayım, bu kadar dardayım. Gelin bu işi çözelim dedim. Ve bunlar dedi ki fatura kesin. Faturalarını kestim. Faturayı içeriye almıyorlar. Ve burada biz mağduruz. Yaptığımız bütün kapı ve pencereleri alalım diyoruz. Malımızı verin diyoruz. Vermiyorlar. Ana şantiye ile beraber bir olmuşlar sanki. Bizi oyun oyun oynatıyorlar. Biz buradan Çevre ve Şehirciliğe gidiyoruz. Muharrem Ateş bile ilgilenmiyor. Biz sesimizi daha kime duyuracağız? Yani başka duyuracak yerimiz yok. Artık yeter. Yaptığımız işlerin hepsini teker teker gerekirse kırk sekiz saat mühlet veriyoruz. Gerekirse hepsini sökeceğim. Benim içim yanmış. Ben evime ekmek götüremiyorum artık ya. Benim psikolojim bozulmuş. Her şeyi satmışım ya. Benim toplamda yani yedi sekiz milyon alacağım var. Bizimle hesap görmüyorlar ki. Ana şantiyeye gidiyoruz. Hesap gördürün. Bizden hesap gördürmeden ne protokolün parasını veriyorlar, ne içerideki parayı veriyorlar. Kendilerine fatura kestik, ne faturanın parasını veriyorlar. E kardeşim biz bu kadar yeri yapmışız. Yani bunları gerideki ben mesela çelik kapıcımı ödeyememişim. Dolapçımı ödeyememişim. Geride kalan bunlar gücümün yettiği kadar da bugüne kadar çeklerimi ödedim. Ama bu saatten sonra ben tıkandım. Yani biz kime sesimizi duyuracağız? Çevre ve şehirciliğe gidiyoruz, hiç oralı bile değiller. Yani bu durumun, yani gerekirse Murat Kurum'un, gerekirse Cumhurbaşkanımızın bir el atmasını ve bizim mağduriyetlerimizin giderilmesini rica ediyoruz.
Bu gördüğünüz bölgede iki yüze yakın köy evi yapmış bulunmaktayım. Köy evi yapan ana firma Millennium A H S firması, yüklenici firması ise Öz Toprak İnşaat, Osak Mühendislik. İlk başta Öz, Öz Toprak İnşaat olarak girdiler, sonra Osak Mühendislik olarak çıktılar ve sürekli firma değiştiriyorlar. Firma değiştirmelerinin sebebi ise e, yani ortadan kaybolmak. Ben bir buçuk yıldır e, bir buçuk yıldır bir buçuk milyon T L alacağım var ve bekliyorum. Ben yeni evlenmiş durumdayım ve çok zorluk çekiyorum. Buradan bütün devlet yetkililerine sesimi duyurmak istiyorum.
Cumhurbaşkanımıza, Murat Kurum'a bize yardımcı olmaları lazım. Çünkü biz burada kötülük yapmadık. Devletimizin atlattığı bu depremde devletimize yardımcı olmak için bu işleri yaptık. Hepimizin buradaki herkes taşeron firma, herkes e, bilek gücüyle kazanç sağlıyor. Ve e, bu A H S firmasından ve e, OSAK Mühendislik'ten yüklenici olan e, alt taşeron firma olan OSAK Mühendislik ve e, Öztoprak İnşaat bir buçuk yıldır telefonlarımıza bakmıyor. E, hatta alacaklarımıza dair e, kanıt olarak da WhatsApp konuşmalarımız var. E, ve bu adamlara hiç ulaşamıyoruz bir buçuk yıldır. Biz herkes, buradaki herkes çok, e, çok perişan durumda. <clears throat> Devletimizin bize yardımcı olmasını istiyoruz. Biz kırk sekiz saat veriyoruz. kırk sekiz saat sonra paramız, e, paramızı alamazsak yaptığımız işleri, biz kimse burada yaptığı işi sökmek istemez. Çünkü burada bir emek var, ortada bir emek var. Herkes burada alın teriyle bir işler yaptı. Kimse yapmak istediği işi sökmez, sökmek de istemez. Bizim isteğimiz buradaki herkes perişan zaten. İstediğimiz sadece şu, bizim paralarımızın ödenmesi. Yani biz zaten çok mağdur durumdayız şu anda. Bir buçuk yıl öncesini alacağım, alacaklarımız var. Elemanlarımıza veremediğimiz paralar var. Biz bu durumda sahtekar durumuna düştük. Bizim iş hayatımızı e, engelliyorlar. Önüne e, taş koyuyorlar. Ben yirmi üç yaşındayım. E, Türkiye'de bir, bir girişimci olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama böyle firmalar yüzünden bizim iş hayatına karşı hevesimiz kırılıyor. Biz buradan devletten destek bekliyoruz.